Bugün sizlerle ojelerin renk değişimine şahit olacağız.
Anne gri oldu.
Ojeyi düşürdü. Arkadaşlar!
Değişiyor, değişiyor.
Arkadaşlar kırıldı mı? Şuna bakar mısınız?
Değişiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elimde ne var? İki tane oje var. Diyorsunuz ki şimdi Özlem abla, ya bu iki tane ojeyle ne yapacaksın diyorsunuz siz. Bakın şu anda iki tane farklı renkte elimde oje var. Ve tabii ki de Rüya var yanımda. Rüya, arkadaşlarıma bir merhaba demek ister misin?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız?
Bugün sizlerle ojelerin renk değişimine şahit olacağız. Ali bize dışarıdan iki tane oje getirmiş arkadaşlar. Ve bu ojeler çok enteresan bir şekilde sıcakta ve soğukta farklı renkler oluyorlar. Ve biz bunu bugün test etmek istiyoruz. Bakalım nasıl oluyor.
Bir şey demek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar ne boyası ya diyeceksiniz ama göreceksiniz.
Söyle bakalım. Bakalım nasıl oluyor gerçekten. Bakın şimdi arkadaşlar. Elimdeki bu oje bordo bir oje. Tırnaklarımda da oje vardı. Hepsini çıkarttım. Bu oje bordo bir oje.
Onu ben sileceğim.
Ve diyor ki sıcakta fuşya oluyor. İki renkli oje. Soğukta bordo. Önce bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu ojede arkadaşlar bunu sürdüğümüzde bu rengi, yani bordo rengi çıkacak.
Bordo.
Ama biz bunu sıcağa getirdiğimizde, yani biz saç kurutma makinesi tutmayı düşünüyoruz.
Bir şey diyeceğim anne.
Fuşya rengini alacak. Bakalım gerçekten öyle bir şey oluyor mu? Diğeri de bu da normalde gül kurusu. Yani böyle çok güzel bir rengi var.
Lila.
Ama sıcakta gri oluyormuş arkadaşlar. Açık gri oluyormuş.
Anne gri mi?
Bakalım sıcakta, buna da saç kurutma makinesi tutacağız.
Hayır ya, oradan ayarlarız.
Hayır, bence saç kurutma makinesiyle ısıtalım daha iyi, daha mantıklı arkadaşlar. Ya da sıcak suya tutarız elimizi. Bakalım bu ojelerin gerçekten böyle bir özelliği var mı? Ben gerçekten merak ediyorum.
Bence bir şey diyeceğim anne.
Bunları TikTok'ta da görmüştük aslında.
Biz bunları nasıl ayarlayacağız? Mesela bunu soğan mı koyacağız, sıcağı mı anlamadım.
Hayır, şimdi bunu süreceğiz. Çalkalar mısın önce? Arkadaşlar önce ojeleri çalkalıyoruz.
Arkadaşlar bu arada çok heyecanlıyız.
Gri değil, normal lila rengi var.
Anne bak, belli ki bak bunu sürünce pembe dönüşecek. O yüzden bu böyle bak pembe.
Evet. Fuşya olacak.
Bak sıcak.
Üstü de gri. Aa evet.
Evet bak aynı renkle. Meğersem o yüzden öyle yapıyorlar. Burada bir şey diyeceğim, çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım çalkala.
Yani bence biz bunu kurutmayla yapmayalım, elimiz yanar yoksa onu daha mantıklı.
Şimdi arkadaşlar evet. Ver bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk ojemizi siliyoruz, sürüyoruz.
Anne dur, dur anne dur.
Şu anda kapağını açıyorum ve tırnağıma sürüyorum.
Yalan değildir.
Bu normalde arkadaşlar bordo, soğuk, yani şu anda burası soğuk ve soğukta bordo olacak.
Ya bordo gibi değil ya bu. Mor gibi. Evet. Anne bir şey diyeceğim.
Bu değişik bir renk.
Bordo, bordo.
Hiç bordo falan değil yalnız bu, ben söyleyeyim.
Hayır anne bak sen bir kat daha sürmen gerekecek ondan.
Hayır, hiç bordo değil. Bir dakika, iyi çalkalamadık mı acaba ya arkadaşlar?
İyi çalkalıyor falan.
Ya da soğuk su mu tutmalıyız? Ojeyi düşürdü. Arkadaşlar kırıldı mı? Kırıldı mı? Hayır. Şaka yapıyorsun.
Ayağımda, ayağımda. Ayağımda. Tuttum.
Arkadaşlar var ya, bayılıyordum az kalsın.
Şu an cidden abone olmuş olabilir.
Kırıldığı anda mahvoluruz Biliyorsun değil mi? Her yer batar.
Öyle ama masaya bakıyordu. Şu an
Gel bir daha yapıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, bir saniye. İkinci katını süreceğim.
bir şeye benzedi.
Bir dakika.
Anne sakızın videosuna benzedi.
Bir dakika. Aa, şimdi olacak, bir saniye. İkinci katını sürüyorum.
Oo, bayağı güzel oldu.
Ya bu bordo falan değil ya.
Ben de pembeyi süreyim mi?
Bir değişik.
Pembeyi süreyim ben de.
Rüya soğuk su getirsene ya bir kaba.
Tamam hemen arka. Soğuk su burada, şunu şöyle bir.
Arkadaşlar bu bordo gibi değil ama asla bordo değil yani bence. Ben size söyleyeyim yani. Bakalım acaba soğuk suya tutunca bordo mu oluyor ya?
Kızım dolaptan.
Dolaptan al Rüya.
Dolaptan.
Ne?
Rüya dolaptan al.
Tamam hemen götürüyorum.
Arkadaşlar hiç de soğuk şey falan olmadı yani bordo.
Yani hiç olmadı.
Bir dakika. Şu anda hiç öyle bir renk gözükmüyor. Soğuk suyu döküyor Rüya arkadaşlar.
Burada arkadaşlar bayağı buz gibi.
Arkadaşlar buz gibi bir su. Bakalım.
Çünkü biz anneannem geliyor evimize, anneannem terlediği için.
Arkadaşlar bakın.
Anne de bayağı dök ki elini bayağı koy.
Şimdi bir dakika dur. Hatta şöyle akarken koyacağım.
Oha anne çok sıcak. Soğuk, of buz gibi.
Arkadaşlar resmen değiştirmedi ya.
Anne bir hayır dök buraya, dök buraya bak öyle değil.
Hayır hiçbir şey değiştirmedi Rüya.
Değiştirecek biraz daha dök.
Değiştirmiyor ya.
Bak 2 dakika tutuluyor da öyle oluyor.
2 dakika falan mı tutuluyor?
Evet. Bir dakika biraz daha dök.
Bir dakika arkadaşlar şunları da süreceğim ben. Bunun renginde bir şeylik var ya.
Ben de şunu süreceğim.
Bir dakika dur dur dur, şimdi değil, beraber.
Yok yok sürmeyeceğim.
Hayır hayır sürme.
Şu versene.
Bir dakika vazgeçtim bundan bir saniye arkadaşlar. Şu iki parmağımı sürdüm. İki parmağımı şu anda tutuyorum.
Ha. Bayağı buz gibi.
Hiç değiştirmiyor.
Oy değişiyor.
Asla değiştirmiyor.
Değişiyor.
Hayır değiştirmiyor.
Anne değişiyor, görmüyor musun? Biraz daha batır.
Batırıyorum Rüya.
Hı. Bir dakika şimdi orada 2 dakika duracak o.
2 dakika durdu işte. Ellerim dondu şu anda. Parmaklarım dondu.
Oo anne dokunamıyorum.
Çok soğuk arkadaşlar. İnanılmaz soğuk.
Ama anne çünkü sürmediğin için oluyor.
Asla değişmedi gördüğünüz gibi.
Ben deniyorum artık.
Ama yalnız bir dakika, şöyle bir şey var ama o şimdi zaten ortam şu anda normal soğukta ortamda.
Zaten soğuk diyor ki sıcakta fışıyor oluyor diyor.
Tamam, sıcak vurmamız lazım o zaman fuş olmaz.
Normalde değişmiyor değil mi o zaman bu?
E tabi zaten normal
Sıcağı vurursun.
Anne ya senin
atmosfer.
Aynen doğru söylüyor.
kafa gitti. Bir dakika ben benim o zaman soğuk.
Bir dakika soğukla alakamız yok. Rüya arkadaşlar bir saniye Rüya buraya sen saç kurutma makinesinin fişini tak, ben diğerlerini sileyim.
Tamam.
Arkadaşlar bir saniye üzerime sileceğim şöyle.
Burada arkadaşlar sakın ha denemeyin yani.
Şimdi Rüya saç kurutma makinesinin fişini takarken ben diğerlerine sürüyorum arkadaşlar. Gelin bakalım.
Bu arada ben galiba ojenin sarısı şey.
Şimdi bordoyu tekrar sürüyorum. Diğer tırnaklarıma da süreyim. Öyle yarım yamalak kalmasın. Bir de bordo değil yani resmen. Bir saniye arkadaşlar ya hiç bordo değil ki bu ya.
Bordo işte.
Ya bordo gibi durmuyor.
Anne görmedi.
O kameradan gözüküyor mu?
Tamam yani.
Hazır mısın anne?
Bir dakika dur, baş parmağıma da süreyim arkadaşlar bir saniye. Ay hiç beğenmedim bunu, ben size söyleyeyim.
Arkadaşlar.
Deneyebilirsiniz evde.
Ne yapıyorum?
Her yerde satılıyor. Hatta A101'den bile alabilirsiniz bu ojeleri.
Biz bunu nereden aldık baba?
A101'den. Arkadaşlar bakın sonuncusunu sürüyorum.
Biraz daha sür. Burada dumanlar çıkıyor annemin elinden soğuktan.
Rüya getir. Arkadaşlar şimdi sıcağı tutuyoruz. Rüya getir.
Biraz kurusun ama ya.
Hayır hayır sıcağı tutalım. Getir. Yaklaş yaklaş.
Şimdi birazdan kararacak kendi kendine.
Arkadaşlar şimdi tekrardan normal şartlarda kararacak.
Oo, pembe oldu.
Bakar mısınız? Pembe oldu.
Olmuş. Anne ben sizi merak ediyorum.
Öbürünü de Rüya'nın elinde deneyeceğiz arkadaşlar. Rüya getir.
Bu arada o soğuya Of anne buz gibi ya.
Bir dakika. Hayır, bununla bir işimiz yok. Bu yanlış teşhis oldu. Şuraya getir bakalım ojelerini. Tek hatamız ojeyi arkadaşlar çok iyi çalkalamamız gerekiyor.
Ojeleri. Bu arada bunu soğuğa koyacağız değil mi? Sıcak.
Acaba bir sefer mi renk değiştiriyor? Elin tekrar pembe değil mi?
Bilmiyorum. Hayır, pembe olmadı işte bak.
Şu an pembe.
Tekrar dönüşüyor.
Hadi anne hadi.
Hayır, değişmedi diyorum sana. Bak aynı.
Hayır, pembe oldu.
Hadi anne.
Arkadaşlar pembe oldu ama pembe kaldı şu anda.
Bu arada bu soğuk.
Herhalde bir sefer değişiyor o zaman renk.
Bir kere olabilir. Şimdi Rüya'nınkini sürüyoruz arkadaşlar. İyice yaklaş Ali.
Arkadaşlar bu arada bu soğuk.
Arkadaşlar şimdi Rüya'nın parmaklarına bu pembeyi sürüyoruz. Sıcak şey tutacağız hemen. Bakalım nasıl olacak.
Bir kat daha sürelim, bir kat daha.
Anne sen.
Bir kat daha süreceğiz. Bir dakika, baş parmağını da süreceğim. Bana versene parmağını. Kuaför gibi hissettim kendimi arkadaşlar.
Arkadaşlar şu yakından baksana.
Rüya bir dakika dur.
Bakın arkadaşlar pes pembe. Sonra da galiba kırmızı olacak.
Bir saniye dur bir saniye. Arkadaşlar bir kat daha süreceğim. Valla kameranın önüne geçiyorum belki ama yapacak bir şey yok yani.
Soğuk suya koyacağım şimdi elimi.
Şimdi soğuk suya koymuyorsun, hayır.
Anne hayır.
Hayır Rüyacığım, zaten soğuk ortamda şu anda. Anlamadın mı onu? Bir dakika dur. Arkadaşlar son hamleyi yapıyorum. Sonra aslında güzelmiş bu ya. Rüyacığım tut elini.
Kızım
Arkadaşlar şimdi sonuncuyu yapacağım. Arkadaşlar Rüya'nın tırnaklarındaki ojeler şu anda gördüğünüz gibi, Rüya kıpırdatma.
Hadi hadi.
Pembe. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi kurutma makinesini açtım. Tamam bakayım.
Of anne.
gri oldu işte.
Arkadaşlar gri oldu gibi. Ben bir de burada deneyeceğim arkadaşlar.
Bir soğuk suya koyayım mı?
Soğuk suyu koy.
Anne böylece rengi
Koy bakalım. Pembe olacak mı? Arkadaşlar.
pembe oldu.
Tamam, ben şimdi kendimde deneyeceğim. Ali yaklaş.
Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bakın arkadaşlar.
Aa direkt pembe oldu.
Anne bir daha yapalım. Ben bunu sevdim.
Tamam, şimdi ben kendim deneyeceğim arkadaşlar.
Vallahi.
Buraya gelin bir dakika.
Direkt pembe oldu.
Arkadaşlar ben kendi parmağımda deneyeceğim şimdi tekrar. Evet.
Hangi renk bu? Senin renk mi bu?
Gül kurusunu sürdüm. Arkadaşlar şu anda.
Yani.
Arkadaşlar şimdi diğerine yapıyorum bakın.
Isıtıp tek bu yanda soğutacağız. Renk değişimi orada çok belli oluyor.
Ben anlamadım ya. Hiç belirgin olmadı.
Ay baksana baba.
Şimdi önce kuru ısıtacaksın, sonra soğutacağız.
Arkadaşlar bakın kat kat sürüyorum ki rengi ortaya çıksın diye.
Pembe mi Rüya?
Arkadaşlar bakın şimdi tekrar yaptım. Bu sefer gerçekten pembe oldu. Bakalım nasıl olacak.
Ay çok güzeldi anne ya yaptığımız.
Arkadaşlar merak ediyorum ama altında da başka renk olduğu için bu şu anda bizi yanıltabilir. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bu şu anda bizi yanıltabilir.
Anne bak.
Hazır mısınız?
Bir dakika. Evet, şu anda tamam.
Kurutma makinesi bakın elimde açtım.
Oldu bile.
Hadi be.
Bak değişti.
Arkadaşlar!
Değişiyor, değişiyor.
Şuna bakar mısınız?
Değişiyor.
Ben de sıcak suya tutayım mı?
Belirgin mi?
Aç böyle biraz daha elini.
Of anne.
Heh, tamam belirgin.
Bir dakika.
Şu anda belirgin.
Versene anne, bana da
Hadi be.
Evet.
tutsana.
Arkadaşlar.
Suya sokup sağlamasını yapalım.
Bir dakika bekle bekle bekle.
Aa benim de gri oldu.
Arkadaşlar müthiş bir şey bu. Bir dakika. Sıcakta gri oldu ojelerim. Normalde pembe. Şimdi ojelerimi buraya sokuyorum arkadaşlar.
Anne oh.
Hazır mısınız? 1, 2, 3.
Oh!
Yok artık. Yok artık.
Pembe. Direkt pembe.
Yok artık.
Bana da anne, bana da, bana da.
Yok artık.
Arkadaşlar bakın, anne hazır mısın?
Bak pembe oldu, bak bak.
Hayır gri.
Gri oldu.
Ali bakar mısın?
Sokar sokmaz pembe olacak.
Anne hazır mısın arkadaşlar? Sokuyorum anne. 1, 2, 3.
Sok Rüya. Yok artık. Çok iyi abi. Arkadaşlar şimdi tekrar sokacağım.
Ay bir daha yapacağım.
Bir dakika. Ali net gözüküyor mu?
Görünüyor şu anda.
Bakın şu anda net bir şekilde tırnaklarım gri oje. Ali sokuyorum. Arkadaşlar bakın tırnaklarım şu anda gri. Sokuyorum. Yok artık. Çok iyi ya.
Anne ben de kurutabilir miyim?
Efsane güzel olmuyor mu sizce de arkadaşlar? Yani şu an sıcak. Normalde de güzel yalnız. Şu an Rüya deli gibi bunu yapıyor arkadaşlar.
Ay arkadaşlar hazır mısın?
Abi çok iyi, çok beğendim. Aşırı sevdim.
Anne gri oldu.
Açık renk olduğu için çok belli olmuyor.
Hazır mı? Anne baba ver.
Arkadaşlar.
Bu renkte çok belli, değişim belli oldu bak.
Şimdi bakın.
Suyu versene baba. Anne sokayım mı?
Çok iyi bir şey. Arkadaşlar Rüya'nın belirginleşmesi için Rüya getir.
Arkadaşlar müthiş. Bunu arkadaşlar deneyin, yemin gerçekten iyi yani.
Arkadaşlar şimdi Rüya'ya bir kat daha süreceğim. Pembe, iyice pembe olsun diye. Çünkü benim uzun olduğu için tırnaklarım daha belirgin oldu.
Güzel sürüyor.
Bir saniye.
Pembe olması için hatta suya sokmalıyız.
Şimdi soğuk suya sokacağız. Soğuk suda.
Burada müthiş
Ay çok eğlenceli değil mi ya? Rüyacığım bir saniye. Şimdi tekrar sok bakalım. Bir dakika bekle, bir dakika bekle.
Geri sokmayalım.
Şimdi.
Kurudum ama.
Ya kurumasına gerek yok, çıkmıyor zaten. İçini soğuk suya sokacağız ki iyice.
Tamam, sokmadan şöyle bir göster. Suyunu al orada, suyun orada bir göster.
Böyle arkadaşlar.
Geliyorum.
Evet.
Geliyorum. Bir dakika batırma.
Pes pembe.
Evet.
Şimdi kurutuyoruz, bakalım nasıl bir hal olacak.
Ben şimdi az önce uçlarını çok iyi kurutamadım arkadaşlar. Gri olmadı.
Direkt değil. Oh. Pembelik direkt gidiyor. Bak bak gitti burada, bak geldi pembelik geldi buraya.
Pembe oldu.
Biraz daha kurut.
Evet ama en iyisi şu gözü görüntü ya. Arkadaşlar kurutma makinesini koyduğum anda rengi değişiyor.
Hazır mısın anne?
Çok güzel bir rengi oldu.
1, 2, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bum.
Tamam, çıkart bakalım. Son kez ben yapıyorum arkadaşlar.
Müthiş, müthiş ya. Müthiş. Ben bunu
Son kez. Bak Ali belli mi? Arkadaşlar sokuyorum tırnaklarımı. Anında pembe oldu arkadaşlar.
Şey mor gibi böyle biraz da mora benziyor.
Aynen, çok iyi ya.
Morumsu.
Bakar mısınız?
Ay müthiş.
Çıkartınca da anında değişmiyor.
Ben diğer parmağımı.
Biraz zaman.
Sadece saç kurutma makinesini koyduğumuzda, yani saç kurutma makinesiyle kurutmaya başladığımızda.
Belki şöyle bir şey de olabilir. Yani atmosferde biraz beklediğin zaman da değişebilir.
Ali bak şöyle yaptığımda da değişiyor bak.
Atmosfer. Ha, atmosfer sıcaklığına işte ulaşınca da hani kurutma makinesine gerek kalmayabilir.
Yani normal ev sıcaklığı. O zaman güneşte falan da, ay bak arkadaşlar Ali görebiliyor musun şu anda?
Evet. Şu anda açıldı.
Arkadaşlar hayır suya sokmayacağım.
Tekrar mı suya?
Videoyu burada bitireceğim. Gerçekten başarılıymış. Dedim ki bu kaldırmacıdır. Belki doğru değildir bu.
Anne benim ne oldu? Ben sıcak suya sokmadım bunu, gri oldu.
Gri kaldı. Valla başarılıymış arkadaşlar.
Arkadaşlar diğer elime de sürdüm, iki elimi de şimdi
Bu arada dediğim gibi yani şoktan mı almıştık Ali?
Evet.
Şok marketlerden bu ojeleri bulabilirsiniz. Hatta ben bunları sanki A101'lerde de bir yakından gösterir misin?
Ama bulunmayabilir belki çünkü gelip gidiyor ürünler.
Bakın arkadaşlar şöyle ojeler bunlar.
Bir saniye.
Arkadaşlar bakar mısın anne?
Evet.
A101'lerde de bulabilirsiniz. Ben gördüm sanki. Şok markette de var. Gerçekten eğlenceli yani bir de ama. Hakikaten demek ki TikTok'taki videolar doğruymuş arkadaşlar.
Ben bir daha kurutuyorum ya, aşk olsun.
Neyse. Hepinizi öpüyorum. Lütfen videomuza like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.